Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şahane bir bazlama hazırlayacağız. Hemen şöyle yapım aşamasına geçeceğim ama lütfen videoyu baştan sona izleyin ki aynı sonucu birebir yakalayabilirsiniz. Tüm detaylarıyla anlatacağım. Bu arada lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Beğenmeniz beni mutlu edecektir. Hemen şöyle yapım aşamasına geçeyim. Bir tatlı kaşığı toz şekerim var. Üzerine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su artı bir çeyrek su bardağı daha ılık su ilave ettim ve hemen üzerine toz mayam var. Bir paket standart minik paketlerden bir yemek kaşığına denk geliyor. Onu ilave ettim. Üzerini kapatıyorum. Ön maya için 5 dakika beklemesi yeterli. Bu bizim için önemli bir aşama. Hemen şöyle unumu yavaş yavaş alabilirim. Hamurumuzda yağ yok. Bunu yine belirtmekte fayda var. Unumuzu kesinlikle yavaş yavaş alıyoruz. Yumuşak bir hamur olmalı, sert bir hamur olmamalı. Tuzumuzu da bir miktar un aldıktan sonra ilave etmeliyiz. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Yine unumu aldım. Yaklaşık 6 bardak un kullandım ben. Ama sizin yanınızda 5-6 bardak un olsun, değişebiliyor. Daha az ya da daha fazla da olabiliyor. Şöyle kıvamını görün. Şahane bir hamur oldu. Hafif ele yapışıyor. Şöyle hemen mayalansın. 1 saat en az 40 dakika 1 saat mayalanmasında fayda var. Şöyle güzelce mayalandı. Hatta biraz <laughs> fazla mayalandı diyebilirim. Şöyle hemen hamurumu almak istiyorum. Güzelce havasını almakta da fayda var. Biraz cıvık bir hamur olduğu için, yani ele yapışan bir hamur olduğu için hemen tahtamı biraz unladım. Üzerine hamurumu aldım. Şöyle biraz yoğurup hem havasını alıyorum hem de böyle biraz toparlıyorum hamurumu. Şimdi ufak ufak bezeler, tam 10 beze çıktı. Daha küçük yapabilirsiniz, daha büyük yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yine un kullanarak şöyle bezelerimi hızlı hızlı hallediyorum. <laughs> Ama tabii ki bu kadar hızlı olmuyor. Bu biraz hızlandırılmış hali. Bu arada bezelerinizin pürüzsüz olması çok önemli bizim için. Çünkü o bazlamalarımızın kabarması açısından gerçekten önemli oluyor. O yüzden buna dikkat etmenizde fayda var. Ben iftar saatine biraz yakın yaptığım için biraz acele acele yaptım aslında. Evet, şöyle hemen açalım bir taneyi gördüğünüz gibi birlikte. Şöyle yaklaşık bir pasta tabağı kadar diyebiliriz aslında. Şöyle güzelce açtım. Dediğim gibi özenmenizde fayda var ama ben biraz iftara yakın olduğu için hızlı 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 yapma durumunda kaldım. Bayağı istenen bir tarif. Dolayısıyla tüm detaylarıyla da anlatmak istedim ki herkes yapsın. Özellikle Ramazan ayında sahur için gerçekten şahane oluyor diyebilirim.
Şöyle hızlı hızlı. <laughs> Ama dediğim gibi bu kadar kolay olmuyor tabii ki, hızlandırılmış. Şöyle sofra bezlerimi serdim. Üzerine aldım. Dediğim gibi 10 tane. Güzelce bunların üstünü örteceğim. Sırasıyla pişireceğim. Pişirmeden önce böyle yine bir 10 dakika 15 dakika beklerseniz daha iyi olacaktır aslında kabarsalar. Hemen şöyle iyice ısınmış tavama aldım. Dilediğiniz gibi bir tava kullanabilirsiniz. Yapışmaz bir tava olmasında fayda var. Şöyle gördüğünüz gibi bir yüzünü önce bir tık böyle 10 saniye kadar tuttum. Isınmış, iyice ısınmış tavada, orta ateşte. Şöyle hemen öbür yüzünü, tekrar öbür yüzünü dediğimizde zaten kabarmaya başlıyor. Görüyorsunuz ne kadar güzel kabarıyorlar. Harika vallahi, bayılıyorum bu görüntüye. Şöyle güzelce döndüre döndüre pişiriyoruz. Şahane. Gerçekten yapımı çok kolay. Malzemesi gördüğünüz gibi gayet ideal. Şahane bir tarif. Özellikle çocuklar da çok seviyor bu tarifi. Şöyle şunu dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şu alırken eğer açmış olduğunuz ne diyeyim ona, açmış olduğunuz hamurunuz yırtılırsa kabarma kesinlikle olmuyor. Çevirirken de yırtılırsa yine kabarma olmuyor. Buna dikkat etmekte fayda var. Ufak bir delik olduğu anda kabarmıyor. Evet, gördüğünüz gibi bazlamalarım hazır. Harika oldular. <laughs> Evet, oruç olduğum için herhalde en zor çekimlerimden biriydi bu. Normalde yaparken yemeği sevmem ama bu gerçekten şahaneydi. Özellikle tereyağıyla buluşması yani <laughs> çok efsane oluyor yani, tarife gerek yok, bence görünüyor zaten. Şöyle güzelce içini de göstermek istiyorum size. Çok sıcak ama şöyle göstermeye çalışayım yine. Yani hamur vesaire kesinlikle kalma şansı yok arkadaşlar. Herkes yapabilir. Şöyle görüyorsunuz, muhteşem oldu. Şöyle görüyorsunuz ne kadar sıcaktı ki buhar nasıl çıkmaya devam ediyor. Gerçekten şahane. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Yapımı çok pratik gerçekten. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olunuz. Bu beni mutlu edecektir. Ayrıca tekrar etmek istiyorum. Videoyu baştan sona detaylıca izleyin. Tarifini malzeme listesini açıklama kısmına da ekleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.